Dereler. Abi derede yine kuğular. Ne güzel hayatlar. Kuğuyu görebiliyor musunuz acaba ya? Neyse ileride gösteririm şimdi yakına bir yere geldiğimde. Geçen gün bir paylaşım gördüm. O paylaşımda şey, Monopoly'den alınacak hayat dersleri gibi bir ee, şeyler yazıyordu, notlar yazıyordu. Bazıları çok doğru. Bazıları eksik gibi geldi bana. O yüzden o konu hakkında birazcık anlatayım istedim. Çünkü yani e, Monopoly hep böyle şey gibi. Hayatın kendisidir Monopoly falan gibi bir giriş yapıp çok güzelsin ya. Bir de asabi bunlar ha. Geçen saldırıyordu bizimkilere. Şey, ee, Monopoly hayatın kendisi değildir ya. O Monopoly bir oyun da. Şundan bahsediyoruz aslında Monopoly'ye baktığımızda. Ee, bir kere nakit akışı elinizdeki paradan çok daha önemlidir. İşte de böyledir. Çünkü orada o paranın dönmesi, o paranın sürekliliği elinizde olan kapitalden, elinizde olan sermayeden çok daha önemli. Monopoly burada ee, çok benziyor. Diğer yandan bir konuda uzmanlaşmak çok önemli. Yani oradaki işte sular idaresinin tamamını topladığınız zaman e, geliri çarpması çok mantıklı. Çünkü aslında o konuda uzmansınız ve o konuda dikey, dikeydesiniz ve o işin aslında suyu, o işin suyunun başında oturuyorsunuz demek oluyor bu. Bu, bu da çok önemli. Burada da çok haklı. Diğer yandan konum çok önemli. Hangi konumda hangi işi, özellikle fiziksel tarafta bahsed-, taraftan bahsedersek, yani dijitalde de markanın konumlandırmasından aslında bahsedebiliriz. Ama diğer taraftan konum çok önemli. Aynı dükkan işte Etiler'de tutarken Gazi Osman Paşa'da tutmayabilir. Bu da çok normaldir ya da tam tersi olabilir. Konum önemli. O konuma yapacağınız yatırımlar çok önemli. O bölgenin tamamını ele geçirmek, o bölgenin tamamını ele geçirdikten sonra belli yatırımlar yapmak ve o belli yatırımlarla birlikte pasif gelir elde etmek ve bu pasif gelirle aslında nakit akışını sağlamak, diğer yapacağınız işlere, diğer yapacağınız yatırımları, sermayeyi buradan üretmek çok çok önemli. Diğer yandan ben oteli yaptım abi, çok güzel. Gömdüm oraya, tertemiz. Ondan sonra orası da devam ediyor, işliyor. Evet, konumları da aldık. Evet, pasif gelirimiz var, nakit akışımız var. Evet, artık sadece ve sadece yapacağımız iş beklemek. Bekleyip işi zamana yaymak. O işi zamana yaydıktan sonra Eğer ki pasif gelirimiz sağlamsa, sağlamsa, eğer pasif gelirimiz sağlamsa, <laughs> araya reklam aldım gibi oldu. Ee, pasif gelirimiz sağlamsa ve sürekliliği varsa sadece, evet, espri yaptıktan sonra artık telefon kendini bıraktı mı, ne oldu öyle? Ee, kanalcılar da gitmiştir ya. Neyse. Pasif geliriniz sağlamsa, aynı espriyi tekrar yapayım ne olur ne olmaz şimdi. Pasif geliriniz tekrar, e, pasif geliriniz sağlamsa artık başka işlere e, yelken açabilirsiniz. Bu ne demek? Zaten siz şirkette kendinize olan bağlılığı azalttınız. Halihazırda akan bir para, gelen bir gelir var ve bu gelen gelirle birlikte siz sizin bu paraya artık ihtiyacınız yok ve siz bu geliri artık başka işlere kullanabilirsiniz. Böylece nedir? Evet, artık işte bilmem ne mülkündeki oteli e, öyle tutup oradan gelecek parayı alıp başka bir mülke geçip o mülkten e, o mülkü geliştirmeye devam edebilirsiniz. Burada zaman artık sizin için işliyor demektir. Ve zaman sizin için işlediği için e, Warren Buffett'ın aslında birazcık bu şeye benziyor. E, iş modeline çok benziyor. Yani orada zaman artık sizin için işliyor ve zaman sizin için işlediği için <laughs> ancak seksen yaşında milyarder olabiliyorsunuz falan. Hayır hayır. Zaman sizin için işlediği için geçen her dakika, geçen her gün aslında işinizi büyütmek için size bir finansman sağlıyor. Ee, böyleydi yani. Monopoly'den benim de gördüklerim bunlardı. Paylaşmak istedim. Ne güzel, yalnız bir bank. Şiir de yazasım var. Bundan sonra şiir yazacağım falan. Neyse, zırvalamayayım. Görüşmek üzere.